Hepinize merhaba arkadaşlar. GoldenFerdi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun ismi Five Nights at Freddy's Simulator. Bu oyunun tek farkı animatronikler biz olacağız. Bu arada kanalı yeni açtım, bu yüzden abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4, Sister Location, Pizzeria Simulator, Wanted var. Hot Phrase yok bende arkadaşlar ve müjdemi isterim çünkü bende bütün karakterler var. FNAF 1 ve FNAF 2 oynayacağız arkadaşlar. O zaman Foxy ile başlayalım. Evet, Foxy babuş uyandı. Sizlere FNAF 1 map'ini Foxy olarak gezdireyim mi arkadaşlar? Dur bir Fazcoin'i unutuyorduk. Ya 7 verdi ya. Var ya arkadaşlar, bazılarına 24 falan veriyor. O kadar iyi Fazcoin'ler var. Ama videoda olunca 7 falan veriyor ya. O değil de size Foxy'nin iyi bir yanından bahsedeceğim. Foxy kamera aktifken bile odadan odaya giriş yapabiliyor. Ama diğer animatronikler kamera inaktifken, yani kamera aktif değilken odadan odaya giriş yapabiliyor. Evet, burası da bildiğiniz gibi ana sahnemiz. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Direktmen geceyi bitireceğim. Bir de bu arada her animatroniğin bir tane ultisi var. Şimdi Foxy'nin ultisini göreceksiniz. Gerçekten harika. İşte Foxy'nin ultisi böyleydi arkadaşlar. Harika değil mi ya? Evet arkadaşlar, sıradaki animatronimiz Chica. Evet, Chica ablamız uyandı. Şimdi sahneye bir de Chica'sız bakalım. Ferdi bakış. Kafamızı çevirelim. Evet, sahne Chica'sız da böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar en merak ettiğim şey, Chica FNAF 1 oyunlarında mutfağa girebiliyor. Bakalım bu oyunda Chica olarak mutfağa girebilecek miyiz? Ve evet, mutfağın kapısı hala kilitli ve Chica olarak da mutfağa giremiyoruz. Şimdi sıra güvenliğe jumpscare atmakta. Bu arada arkadaşlar bu oyunda en kolay jumpscare atabileceğiniz animatronik Withered Bonnie ve Foxy. En azından benim için. Şimdi bu sefer gerçekten Chica olarak yeteneklerimi göstermem lazım. Arkasını dönsün, atak yapacağım. Kameraya bak. Tamamdır, bu iş bizde. Bitti. Bu biraz kolay oldu. Arkadaşlar bu arada Chica'nın ultisini göstermeyi unuttum. Chica'nın ultisi güvenliğin enerjisinden %5 almak. Böyle %5 ala ala enerjisini %0'a indirerek de güvenliği yenebilirsiniz. Şimdiki animatroniğimiz Freddy.
Freddy amca da uyandı. Sağımda Bonnie, solumda Chica. Hadi gidelim. Ama ondan önce sahneye bir de Freddy'siz bakalım. Bonnie ve Chica'nın poz şaka mı ya? Hani Ferdi sol taraftan gelir ya. Uf, Foxy babuş. Ben bilerek sağ taraftan gideceğim. Ferdi abimiz güldü. Arkadaşlar, şimdi Ferdi'nin ultisini kullanacağım. İzleyin. Nasıl yakaladı? Ferdi görünmez olmuyor muydu? Oha. Ferdi'de de ne göbek var be. Gerçi bütün FNAF 1 karakterlerinde göbek var da. Foxy hariç. Şimdi amacım kapının arkasına geçmek. Ha, vallahi geçti. Gerçekten video şansı galiba. Normalde bu kadar kolay değil. Evet, şimdi arkadaşlar tek Bonnie kaldı. Bonnie'yi de yapalım ve FNAF 2'ye geçelim. Ya bir çık ya. Allah Allah. Hiç jumpscare atamıyorum. Zaten arkası dönükken görebiliyor beni. Şimdi arkadaşlar Five Nights at Freddy's 2'den Withered Bonnie ile devam edelim. Evet, Withered Bonnie'miz uyandı. Withered Bonnie her yer kırmızı görüyor. Bu ne ya? Şuna bir baksanıza. Her yer kırmızı. Evet, gördüğünüz gibi yanımızda üzgün Chica var. Bir de baygın Ferdi. Şu tipe bak. Bu arada arkadaşlar Withered Foxy, Withered Bonnie, Chica ve Freddy'nin yanında değil. Onun koğuşu şu toy animatroniklerin yanında. Hemen gösteriyorum. Sahnede duvara yaslanın, sağa doğru gidin. Evet, burada Foxy Babuş var ama kırık dökük Foxy Babuş. Çocuklar bundan korkar. Niye ana sahneye koyuyorsunuz ana sahnenin yanına ya? Neyse, biz canım güvenliğimizin yanına gidelim. Şimdi hem sağ hem sol havalandırmadan gidebiliyoruz arkadaşlar. Ama düz gideceğim çünkü dash ile beraber çok kolay oluyor. Bir kamerayı tekrar açsın, direktmen dash'imi kullanarak ve tamamdır. Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, şimdi ise sırada Mangle var. Evet, Köpke Mangle uyandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik bir başlangıcı var. Neredeyim ben? Arkadaşlar, Mangle'ın bir ultisi yok. Mangle şu şekilde tavana çıkıyor. Evet, bu şekilde tavanda yürüyor arkadaşlar. Zaten Mangle bildiğimiz gibi tavanda yürüyen bir şey. Bu arada Foxy koğuşunun şurasında kaset var. Bir dakika, Foxy koğuşu nerede? Ya Puppet'ın yanındayım. Durun bir dakika. Foxy koğuşu tam şurada olması gerekiyor. Evet, kırmızılıklar. Uf, Foxy. Evet, burada. Ama buradaki kaset asla alınmıyor. Bakın, bir daha buradan böyle çıkacağım. Şimdi hadi çık artık. Heh.
Evet, alınmıyor, gördüğünüz gibi almıyor ya. İşte böyle bir hatası var. Neyse, biz güvenliğin yanına gidelim. Hayırdır güvenlik, sen gece gece niye bizi kameralardan izliyorsun? Kamerayı bıraksın zaten direktmen atak yapacağım. Okey, şimdi direktmen tavana çıkacağız. Evet. Evet, şimdi kamerayı bir indirsin atlayacağım arkadaşlar. Ve işte bu kadar. Şimdiki animatroniğimiz Toy Bonnie. Evet, değişik bir başlangıçtı. Toy Freddy yanımızda. Hızlıca Toy Bonnie'siz bir sahneye bakalım. Evet, pek de bir değişiklik yok gibi arkadaşlar. Güvenliğimizin yanına gidelim. Arkadaşlar bu arada Toy Bonnie'nin gücü kullanılır değil. Toy Bonnie kamera aktifken bile odanın odaya giriş yapabiliyor. Tamam, hızlıca sol havalandırmaya yol alalım. Evet, işte geliyor. Özel Toy Bonnie. O bizi kameradan gördü, dur. Görünürlüğümüz yarıya çıktı. Yarıdan azalıyor. Evet, kamerayı aktif desin, direktmen gideceğim. Evet dedi. Bu arada tekrar açsın, ondan sonra gideceğim. Biraz geri gideyim yoksa beni görüyor. Evet, buraya da bakacak. Arkanı dön, kamerayı aç hadi. Arkanı dön, kamerayı aç. Hayır. Hadi. Hadi sakın açma, geliyorum oraya. Evet, bu iş bizim. Evet, bu çok kolay oldu. Evet, sırada Toy Chica var. Başlayalım. Bu arada ben de Toy Chica'nın özel gücünü ilk defa kullanacağım. Hadi. Dur. Hadi kullanalım arkadaşlar özel gücünü. Dur, dokun diyor. Doğru yerde dokunacağım. Durun. Durun. Ah, yaptım. Yaptım. Ha ha. Bacak bacak gidiyor. Oo, kolaydı.
You won't get tired.
Tamamdır. Direkt ben Sister Location'a gideceğim ve Ennard'a gireceğiz arkadaşlar. Ennard o nasıl bir başlangıçtı ya? Çok değişik bir başlangıcı var Ennard'ın. Ve arkadaşlar Ennard'ın bir tane özel gücü var. Zaten herkesin bir tane var. Onu göstereceğim. Ennard'ın özel gücü başka bir animatroniği kontrol edebiliyoruz. Ama Funtime Fox'u edemiyoruz. Çünkü koğuşu var arkadaşlar arasında. Ben sadece Funtime Freddy'yi kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim sizlere de. Kamerayı bir kapat ya. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Direkt ben Circus Baby ile değiştireceğim. Gel buraya Circus Baby. Evet. Z'ye tıklıyorum ve tıkladım. Evet, Circus Baby çarpıldı. Dönüyoruz Mevlana.
Evet. Circus Baby olarak uyandık da ayakkabılar şekil. Ennard nereye gitti ya? Neyse, direktmen güvenliğin yanına gidelim. Bu arada arkadaşlar, Sister Location en kolay jumpscare atacağınız mekanlardan biri. Şimdi arkadaşlar, zaten cam yok. Bu yüzden camdan bizi göremiyor. Direktmen jumpscare atabiliyorsunuz. Artık kamerayı kapat. Bak, burada bekliyorsun. Kamerayı açsın bir. Evet, açsın. Bitti yani. Bu kadar. Kapının... Bir dakika ya, nasıl yakaladı bizi? Hayır. Hayır. Durun. Kusura bakmayın, durun. Hallediyorum, bir dakika. Dur dur. Şimdi kamerayı kapatsın, hemen gidiyoruz. Ha, kamerayı kapat. Kamerayı aç. Kamerayı aç. Güvenlik, kamerayı aç, beni gör. Gör güvenlik. Güvenlik, bana baksana bir, ne olur bir bak ya. Evet. Kolaydı. Şimdi sırada Funtime Freddy var. Funtime Freddy çarpıldı. Bu arada en eğlenceli şey böyle kameraların önüne böyle geliyorsunuz ve böyle fotoğraf çekmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Çekmiyor ya. Neyse, Banban'ı salacağım arkadaşlar. Benim yerine Banban gidecek. Evet. Şu şeyi alacağım bu arada. O coin'i alacağım. Boş ver. Gidiyordum zaten. Tamam. Şimdi Banban'ı salıyoruz. Banban jumpscare atacak. Aslında Banban adlı bir karakter yok. Tamam. Burada çekmesini bir de bekleyelim. Ha, çekmeyecek ya. Hayır. Evet. Seslendirmem çok kötü, tamam. Bir daha seslendirme yapmayacağım. Evet Banban. Hareket edemiyorum. Ferdi, sıkıştırdın beni, dur. Aa, hayır. Aa, oh, gittim ya. Sonunda. Tamam. Gel buraya güvenlik. Tamam, bizde. Tamam, bir de Ferdi'nin ta kendisiyle jumpscare atmayı deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten bitiyor. Evet, bizde. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.